Merhabalar, Mutfakta Şenlik Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç çeşit yoğurtlu salata yapacağız. Ana yemeklerinizin, et yemeklerinizin, akşam yemeklerinizin yanında çok lezzetli üç çeşit salata. Havuçlu tarator yapacağız, kereviz salatası yapacağız, yoğurtlu ve susamlı cevizli atom, yoğurtlu atom salatası yapacağız. üç çeşit. Normalde e, süzme yoğurt tercih ediliyor. Birçok tarifte de öyle ama ben evde kendim mayaladığım yoğurdumu e, kullanmak istiyorum. İlk önce kereviz salatasıyla başlıyoruz. Yoğurt, sarımsak, tuz. Kerevizi alırken maydanozlu olmasına, yeşillikli olmasına dikkat edelim. Çünkü içine de doğruyorum. Çok lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı kadar mayonez. Yoğurdumuzu güzelce çırptıktan sonra rendelediğimiz kerevizimizi ve doğradığımız yeşil yerlerini yoğurdumuza ilave edeceğiz. Kerevizi soyduktan sonra hemen bir kararma oluyor. Bunun olmaması için soyduktan hemen sonra yarım bir limonu üzerinde sıkarak gezdirirseniz kerevizinizde kararma olmayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra kereviz salatamız servise hazırdır. Havuçlu taratora geçiyoruz. Bunun için birkaç yemek kaşığı zeytinyağı, rendelenmiş havuç tavada kısık ateşte hafifçe yumuşatacağız havuçlarımızı. Salatalarınızın ölçüsünü e, artırabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz ya da e, daha az yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış ölçüleri belirlemek. Evet, bir kepçe yoğurt, yine bir diş sarımsak, birazcık tuzla yoğurdumu iyice çırpıyorum. Tavada kavurduğum, hafif yumuşattığım havuçlarımı ilave ediyorum. Eğer aceleniz yoksa tabii biraz havucun sıcağının geçmesini bekleyebilirsiniz.
Yine güzelce sarımsağı, tuzu karışsın diye iyice karıştırıyoruz ve havuçlu salatamız da yine servis için hazır. Şimdi susamlı, cevizli, yoğurtlu atom salatası için zeytinyağını tavamızda hafif kızdırıp tohumlarını aldığım acı kuru biberleri çok az bir çeviriyorum yağda. Yalnız biberler çok hızlı yanabiliyor. Buna dikkat edelim lütfen. Hafif bir ters düz yaptıktan sonra biberlerimizi hemen alacağım. Aynı tavaya, aynı yağa bu sefer susamlarımızı ve cevizimizi ilave ediyoruz. Bu aşamada birazcık daha zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Biberleriniz acı değil ise kırmızı toz biberi kullanabilirsiniz. Biberleriniz acıysa kırmızı toz bibere gerek kalmayacaktır. Susamların ve cevizlerin rengi hafif döndüğünde altını kapatıyoruz. Yine bir kepçe yoğurt, bir diş sarımsak, çok az bir tuz, tamamen sizin damak tadınıza bağlı. İyice karıştırıyoruz. İsteğe göre sizler süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Ve servis aşamasındayız. Ben bu sunumu çok seviyorum. Portakalları ortadan ikiye kesip içine oyup salatalarınızı, yoğurt salatalarınızı bu şekilde servis edebilirsiniz. Cevizi çok yakıştırıyorum yoğurtlu salatalara. Sizler de deneyebilirsiniz.
Havuçlu yoğurtlu tarator, kerevizli yoğurtlu salatamız ve susamlı cevizli atom salatası. Bu üç çeşidi de lütfen deneyin. Bu arada bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyetler olsun.